Arkadaşlar bugün sıfırdan başlayan insanlar için ne yapmaları gerektiğini göstereceğim. İlk başta Kaplumbağa köyünde gidip ayı kurtarmaya çalışacağız. Ben tabii bazı hileler bildiğim için çok hızlı kurtaracağım. Hatta hemen göstereyim de. Mesela bakın şurada hemen bir tane delik var. Hemen şuraya, hatta olmazsa şuna gidip şunu yapabilirim. Kat O altın aldım. İlk defa aldım ben de bunu. Hemen gidelim. İlk ayımızı hemen kurtardık. Tabii burada bir tane daha ayı var. Öyle hemen. O da hemen burada. Hadi artık. Heh. Lan ne oluyor? Yukarı hemen burada yukarıda çıkıyor. Burada da hemen bir tane ayımız var. Ayının anahtarı burada. Hemen bunu da kurtaracağız. Kurtardık. Onu da kırk yedi saniyede kurtardım. Yani nasıl ben de bu kadar hızlı kurtardığımı hiç bilmiyorum. Sanırım yerlerini fazla ezberlemişim. Ha, sticker da bu arada toplayın. Stickerları toplayınca altın ayılar da gelecek. Ama mesela, mesela boom. Yerli çıkartma da buldum hemen. Şöyle devam edelim. Ve ben bir tane hemen şöyle gizemli, yani hile benim taktiğim var. Onu da hemen size göstereceğim. Bunlara gidin. Öl. Şöyle. Hemen. Hemen bunları öldüreceğim. Mesela bak ben, benim taktiğim aslında bu. Buradan buraya girebiliyoruz. Abi geri nasıl çıkacağız derseniz. Düştük değil mi? Ha bu arada arkadaşlar şuraya gidebilir miyim? Yok. Şimdi düşerken Backrooms'a gitmeyeceğiz. Hadi artık kısımda ha. Buraya gidiyoruz. Hemen. Aa, şurada paralar da varmış.
Şöyle hemen oraya kayı da kurtaralım. Bu taktikle ise hemen bu ayı da kurtarabiliyoruz. Ya neden reklam geliyor? Niye reklam gel geliyor hiç bilmiyorum ya. Yine özür diliyorum sizden. Ben internetimi kapatmayı unuttum. Hemen internetimi kapatacağım o reklamdan sonra. Hemen kapat internetimi. Şimdi başka bir dakika buralarda. Heh, hemen şurada bir tane ayı vardı. O ayıyı da kurtardım. Kurtardım. Ha, su boşu da hemen yeneyim. Hayır, sen de hiç arasam. Hmm, buradaydı, unutmuşum. Yerini bile unuttum hemen ya. Ben şöyle kat koş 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 koş. Ben koş koş koş. Hemen şunu öldüreme, öldürmeye gerek yok. Hemen seni öldürdüm. Git şuraya. Hadi hadi. Hemen gidelim. Ve buraya boss'u da öldüreceğiz. Kaplumbağa golemi. Basit. Hemen şöyle. Gel.
Kimse çıkmasın dedim.
Aa, sekti sekti sekti. Bir dakika, canım bir, canım bir. Nasıl? Çok fazla mı çekiyor? Aa, çok fazla çekti. Reklam bileceğim. Maalesef arkadaşlar. Çok fazla çekti. Normal
Abla ablam da banyodan çıkmak bilmedi. Değil mi abla?
normalde iki kere çekecekti.
Ya.
Ve arkadaşlar yani sıfırdan başlayanlar bu arada böyle gelişebilir.
Orada Burak, Burak yaklaşıyor.
Arkadaşlar, yarın hatta birazdan part ikisini de çekeceğim. Beklemede kalın. Part ikisini de çekip orada işte Kar Vadisi'nde falan ayı kurtaracağım. Sonra çöle gideceğim. Çölde ayı kurtaracağım. En sonunda arı kovanında oyunu bitirmeye çalışacağım. Arı kovanında oyunu bitirmek için de hemen diğer hesaba gideceğim. O yüzden Geronimo.